Bu cümleyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Birden fazla fiilimsi kullanılmıştır arkadaşlar. Bakacağız. Evet. Ecek sıfat fiil, M isim fiil, yine e, dıkça dikçe zarf fiil kullanılmıştır. Doğrudur. Edatlara yer verilmiştir. Baktığımız zaman arkadaşlar edatlara yer verilmemiştir. Edat yoktur. Bağlaçlar kullanılmıştır. E, edat yoktur. Özne birden çok sözcükten oluşmuştur. Dramatik bir sonuçtur. Ne? Canlı sağlık ve sağlıklı toprakta besinlerin yaşını destekleyecek, hatta çoğu zaman yok edecek şekilde çekilecek çölleşme süreci. Öznemiz budur ve birden fazla sözcükten oluşmuştur. Yüklem isim soylu bir sözcüktür. Sonuç kelimesi isimdir arkadaşlar. Son kelimesinden türemiştir. İsim tamlamaları kullanılmıştır. Besinlerin yaşamı isim tamlamasıdır arkadaşlar. Ee, yine Avrupa toprakları, Avrupa topraklarının problemleri, bunlar hep isim tamlamasıdır. Cevabımız B seçeneğidir. Edat yok.